Hepinize iyi geceler diliyorum. Az bir miktarda koyu renkliler yıkıyorum. Ve bulaşık makinemi tekrar <laughs> ayağa döndürdüm. Şimdi çalıştırdım, yıkıyor şu an. Daha zor bir şey yaptım. Çalıştırdım yine. Yine bir psikopatlık yaparak çalıştırdım. Bu arada içine kattığım ABC matik renkliler, canlı renkliler. Bir dakika, matik nereden çıktı? ABC canlı renkler. Araya ölçeğiyle bir tane kattım. Az bir miktarda kireç önleyici kattım ve çalıştırdım. Bir ölçek. Bir ölçekle çalıştırdım. Bu köpüğü aldım. Ve yıkıyoruz. Bakalım. Ve saatlerimiz 00 00:11. 53 dakikamız var. Bundan sonra belki bir tane daha yıkama gelebilir yarın. Yarın gelebilir ya da öteki gün gelebilir. Tam bilgim yok. Benim işime de belli olmaz yani. Ona göre hazırlıklı durun. Şimdi çamaşır sepetim dolu. Tıka bas. Ne oldu ne? Süslü Pakize. Ne? Evet. Bu 52, 51, 52 olan az ilerlesin. Yine buradayım. Evet, 44 dakikadan devam.
Müsaadenizle hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. 37'den devam. Tam soğutma suyunu alacağı üzere tekrardan buradayım. Şimdilik görüşmek üzere. What? 4, 5'ti, bir anda 3'e düştü. 5'ten 3'e düştü bir anda. Aa, çok <laughs> tuhaf oldu. Siyah bir su var makine içinde. Evet, suyunu boşaltsın. Sıkmada buradayız. Evet, sıkmaya başladık. 20 dakikada sıkmaya girdik.
Bulaşık makinem de durulamaya geçti. Yıkama suyunu haşindattı. Ve 15 dakika olmadı yani. Köpük olmadığı için yapmıyor. Evet, olsun. Köpük olmaması benim için daha iyi. Çünkü yumuşatıcım olmadığı için köpüğünü daha rahat engelleyecek. Benim için ideal. Evet, suyunu alsın. İlk dönüşte karşınızdayım. Evet, ilk dönüş için herkese ekran başına. Su jetlerimiz çalışsın. Su jetler aşkına. Evet. Şimdi parlatıcıyla yıkama anı. Makinenin. Normalde bulaşık makinem birli başladı. Ondan sonra çamaşır makinem ikinciye doğru yol aldığı için bu birazcık daha erken bitirecek. Çünkü kısa program olduğu için. Evet, sıkmada buradayız. Evet, son sıkmasını çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Suyun aldım mı bitireceğim. Şimdiden hepinize hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Son suyunu görelim. Ondan sonra hepinize bay bay. Bu ana bayılıyorum.